Biliyorsunuz şimdi bu Ayşe Barım menajer etki ajanlığından tutuklandı. İddianamede o var ama etki ajanlığı yasası daha geçmiş değil. Yasa yok, tutuklama var. Bunun üzerine avukatlar da zaten tutukluluğa itiraz ediyorlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ayşe Barım'ın avukatı İkinoğlu Baro'dan. Hani vesayetçi bilmem ne, uluslararası Illuminaticiler bilmem ne yapıyor falan. Bu da bununla tezat bir tablo. E, tutukluluğa itiraz edildi. Fakat tutukluluğa itiraz edilince ilk önce mahkeme evet tahliye kararı verdi. Mahkeme tahliye kararı verince savcılık itiraz etti. Başka bir mahkemeye gitti itiraz. Mahkeme tahliye kararını iptal etti. Şimdi onu da dünden beri hukukçular diyor ki çok yasaya aykırı bir durum.
Sırf Ayşe Barım cezaevinden çıkmasın diye bir tutuklama kararının verildiğini görüyoruz. Bu da temel itibariyle özgürlük hakkına keyfi bir müdahale oluşturduğu.
Hani daha nasıl oluyor? Mahkemenin üstüne savcılık da bir daha bunu götüremez. Allah Allah hangi yasa falan derken tahliye kararı veren hakimle ilgili de soruşturma başlatıldı. Bu tabii yani bütün herhalde hakimlere anladığım kadarıyla bir mesaj niteliğinde diye bakmak lazım buna. Ona göre ha diyorlar yani tahliye vermeyeceksin.